Arkadaşlar bugün sizlerle e, ne oluyor lan? Heh, arkadaşlar bugün sizlerle İnşallah babam gelmez de e, ne oynasak ki? İşte map araştıracağız. Yani ilk video map araştırma. Kötü olabilir biliyorum. Fakat yarın yeni bir gün. Fakat yeni video, videolar çekeceğim. Ee, bir dakika map arayayım. Hemen arıyoruz. Mapler. Mapler. İki tane map indireceğim bu arada. Ee, The Dropper map indirdim arkadaşlar. Onunla birlikte oynarız. Rainbow Run bilmem ne. Arkadaşlar parkurda çok kötüyüm bu arada. Parkur markur yok. Parkurda hiç iyi değilim. Arkadaşlar burada Minecraft değil. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Daha sakin, yani sakin bir odaya gideyim. Çünkü babam konuşuyor, duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam, devam. Babam lütfen susun. Lütfen sus baba. <laughs> Arkadaşlar Modern House. Bunu mu indirsem? Hmm, bir dakika falan olmaz. Yani video. İki tane hmm, Modern House. Güzelmiş. Çıldırıp arkadaşlar belki olmazsa yani maalesef özür dilerim ama küfür edebilirim. Hiç yapmayı dıtlamaya çalışacağım. Oraya nasılsa yorumlara yazabilirsiniz. Hmm. Justice falan filan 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 var. Assassin's Creed var. Rainbow Run var. Yani bir sürü adamlar yapmışlar ya. Ben yapmayı bilsem bir tane yapardım da. Bizim bir şey vardı. Hmm, Wooden House. Wooden House dedik abi, bir köprüler. Wooden adı Wooden arkadaşlar. Bir köprüler yaptık var ya. sıfır nokta on iki nokta sıfır sürümünde, bir ya da iki sürümünde bilmiyorum. Arkadaşlar yapmıştık. Ee, çok güzel olmuştu. Ben aşağı doğru inemiyorum şimdi. The Corners ben bunu indirdim. Yani güzeldi ama sildim sonra. Şimdi buradan da bir bakayım. Buna güzel de olabilir. Lost Map P V P Desert Arena ve üç bir nokta sıfır nokta beş. Arkadaşlar şunu indirmeye çalışsam lütfen oyunu indirin yazıyor. Neden? Neden? Steam Homes Parkur. Bunların garip garip şeyler yapmışlar. Skywars Gettle, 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 Metal. Neyse. Arkadaşlar yani ben oynama tarzı şey yani tam oynama. Tam böyle oynama tam. Um, Böyle tam oynamalık bir şey istiyorum da ben buradan çıkamadım ki şimdi ama ayıp oluyor bak. İnternet çöktü. Bildiğin çöktü yani, bak buradan aşağı gidemiyorum ki ben. Hmm, bakalım. Oynamalık bir şey istiyorum ben. Oynamalık. Teoris bilmem ne. Ama ne yapmış ki arkadaşlar? En az bu videonun beş dakika olması gerek. Parkur P V P Grid Color Your Color Coaster Color Coaster Color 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 Coaster Roller Coaster diyeceğim, Color Coaster dedim. Mal mıyım ben? Mal mıyım ben? Ee, arkadaşlar burada çok küfür etmeyeceğim. Küfür edersem kendime pat diye tokat atarım. Şunu şuraya alalım bu arada. Bu sen gereksizsin. Gereksizsin. Şaka yaptım. Videoma yardımcı ol. Video. Video çekmeme yardımcı ol. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Bu Adventure Survival. Bunu da indireyim arkadaşlar. Bu kaç megabyte, megabyte, C megabyte anlamadım. Neyse. Don't break diyor. Bilmem ne diyor. Don't break. Silmem gerekecek. Aldığım gibi sileceğim abi. Ben bunu gidip sileceğim. Video beş dakikada olsun gitsin arkadaşlar. Dünyanın ama falan var arkadaşlar. Bu videonun yavaş yavaş sonuna geleceğiz. Hmm, hem, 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 hem. Hadi ama, hadi ama, hadi ama. Oh, evet, güzel. Güzel. Şimdi hemen gidip sileceğiz yani, ne yapacağız? <laughs> Şimdi girelim oyunumuza. Oyunumuza, oyunumuza. Ne diyorum ben? Minecraft'taki coin'i diyor. Koyuyor. Neyse. Direkt oyuna girdi abi. Hiç beklemek yok ki. Oy anasını. Bir dakika çıkayım. Çıkmaz, çıkmaz, çıkmaz. Bir dakika bekle. Çünkü bunu sileceğim. Dedim. Crafting Dead. Seni silmem lazım. Arkadaşlar Megador burada oynuyor. Anne, anne gelme anne. Gözünü seveyim gelme. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Yeni bir videoda ve yeni bir videoda ve yeni bir oyunda görüşmek üzere ve bye bye. Bu arada like ve yorum atmayı unutmayınız.